Merhaba Bilgi Sepeti takipçileri, bu videomuzda sizlere sihirli silikon eldiveni anlatmaya çalışacağım. Özel yapısı sayesinde temizlik işlerinizi kolaylaştırmaya yarıyor. İki adet hem sağ hem sol el için, yani bir çift. Şöyle görmüş olduğunuz gibi nervürlü bir yapıya sahip. Google Translate'ten çeviri yapıp baktım. Siz de arzu ederseniz şöyle düz bir hale getireyim. Buradan ekran görüntüsünü alıp translate edebilirsiniz arkadaşlar. Çeviri yaptırabilirsiniz. Soğuğa ve sıcağa dayanıklıymış arkadaşlar bu ürün. Mikrodalgada sterilize edilebiliyormuş. yüz derecede suda da kaynatılabiliyormuş arkadaşlar. Yani temizlik amacıyla, yani eldivenin temizliği için yüz dereceye kadar kaynatılabiliyor sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda kurutma işlemi için ya da sterilize etmek için de e, mikrodalga fırına atarak hem kurutup hem de sterilize edebiliyorsunuz. Test yapalım arkadaşlar. Ben eldivenin bir tanesini takayım. Ha, bunun arka tarafı da e, pütürlü arkadaşlar. Yani eldivenleri yer değiştirdiğiniz zaman sağdakini sola, soldakini sağa taktığınız zaman görmüş olduğunuz gibi arkasında da bir e, desenli bir doku var. Bu nerelerde kullanılıyor? Bulaşıkları temizlerken, banyo, tuvalet, lavabo, evcil hayvanlarınızı falan yıkarken, arabanızı yıkarken kullanabilirsiniz. Evet, biraz duş jeli kullanacağım. Gerçekten harika bir şey arkadaşlar. Evet. Tavsiye ederim. Şu anda duş jelini, özellikle duş jelini kullandım ki ne kadar köpürdüğünü görün diye. Bakın. Sanki şu banyolarda kullandığımız duş lifleri oluyor ya arkadaşlar. Onlara benziyor yani. Üzerindeki sabunu köpürtüyor. Evet. Duş jelinin kokusu da her tarafa yayıldı. Madem döktük, her tarafı da temizleyelim şöyle. Kireç çözücüdür ya da ne bileyim aspirin diye tabir ettiğimiz o temizleyici maddeler. Bunları kullanırken bu eldivenin üzerine püskürtüp bununla temizleyeceğimiz yerleri temizleyebiliriz. Tavsiye eder misin diye soruyorsanız evet ederim arkadaşlar. Bu iş görür. Hatta Ee, hem bulaşıklar için hem de banyo için ayrı ayrı iki çift sipariş verin arkadaşlar. Banyo ve lavabo temizliğinde, yani tuvalet temizliğinde falan da kullanabilirsiniz. Klozet temizliğinde falan işe yarayacaktır. Çok rahat çünkü. Bulaşıklar için de hem bulaşıkları yıkamak için hem de örnek veriyorum bulaşık makinesine bulaşıkları koymadan önce biliyorsunuz kaba kalıntıları temizlemek için de çok kullanışlı olur arkadaşlar. Ee, tavsiye ediyorum arkadaşlar, alabilirsiniz. Evet. Kolay da temizleniyor görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sürçülisan ettimse affola. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşça kalın.